Hepinize selam arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynayacağız ama birazcık hile yapabiliriz. Aç. Eller etkin. Evet, öldüğümde eşya gitmeyecek, böyle bir şey ayarladım ve hileyi size göstereceğim. Survivor'da tam Survivor demeyelim de ışınlanma hilesi, hem de Ender Pearl olmadan ve kolunuzu görmezlik iksiriyle yok etmeyecek. Böyle bir bug buldum. Karakterimde onun için bir hacker yap. Ulan bu nasıl bir büyü? Ben bulunduğum... Dur la, koyun var bari. Gel la buraya. Yatak yapacağım. Tada koyun vardı onu. Ulan ben şimdi babanın yanına gitmeliyim. Şu kişisel oyun modu, izleyici. Evet, hile dediğim buydu. Papağan nerede? Papağan yok. Neyse, ben odun kırıp yaparım. Taş eşyalar geçip madene inerim. Burası güzel. Hayatta kalma. Birazcık odun lazım. Şöyle. İzleyici. Burada maden var. Beni niye çağırmıyorsunuz la? Maden varsa burada ben de varım. Da bir şey söylemek istiyorum. Bu ne biçim maden lan? Her yeri yeşillik. Şöyle.
Hayatta ama geçtim. Çalışma masası koy. Tahta kazma. Taş yok mu la burada? Varmış. 3 satır. 3 tane de ilave. Elbette ki. Neyse, taş kazma yaptım. Demirleri kazıyorum. Burayı da gelin. 10 saate kırdım. 3 tane değil mi? Bana ben buna bir şey demiyorum ya. Bir şey demiyorum. Senin adım ya, yemin ediyorum. Burada da bayağı fazla demir varmış. Demir set olurum ben burada herhalde. Bu ne biçim hızla kırılıyor? Dur, bunları toplayayım. Ev yaparsam evimin etrafına koyarım. Bunu eğer koyarsanız bu zombiler size saldıramıyor. 7 tane yeter. Dur. 3 tane ilave değil mi? Fırın yapmak için biraz taş. Fırın için yeterli taş mı oldu? Şimdi ilave 3 tane. Bu arada bilmediğiniz bir bilgi. Bu şöyle eğik duruyor ya. Biraz sonra düzeliyor. Yanına eğer redstone meşalesi koyarsanız sonsuza kadar düz duruyor. Bilmeyenler varsa da öğrendi. Var mı yanında? İki tane şöyle blok varmış. Ay yanlışlıkla şuraya koydum taşı.
Dur, aklıma çok iyi bir fikir geldi. Peki böyle yeni bir bug keşfettim. Çok iyi. Minecraft'tan da böyle ses geliyor Minecraft'tan. Bayağı iyi, rahatlatıcı bir ses. 4 tane çubuk. 18 tane demir koydum. Dur. Boş boşuna israf olmasın. Tahta kazmamı koyayım. Beyin bedava. Biraz daha çubuk lazımmış. İki tanesi de demir kazma için. Level atladım. Güzel. Al demir kazmayı. Taş kazmamı niye yakıt olarak koyamıyorum ya? Sonuçta çubuk yeri. Elbette ki. Neden? Bir düşünün. Neyse. Taş kazmam bari fırını kırmak için lazım olur. O dur. Lazım olur. Kova yapayım. Ben demir kazmayı sadece elmas modunda kullandım. Yalnız demir kazma bayağı hızlı kırıyor. Uy, demir cenneti.
Creeper anlaşabiliriz. Psst. Bak sana salata ikram ederim bak. Kaç kaç. Öldürecekler. Help me. Öldürecekler. Kardeşler yardım edin. Öldürün. Edin. Vallahi ki onları yakabilirim. Önüme gelseler. Uy lapis. Bak lapis sanırım taş kazmayla kırılıyordu. Uy ne kadar çıktı lapis. 6 tane. Nasıl demir kazmayla kırılabilir sanıyordum. Bunu başka. Paleto'da bir kanaldan öğrendim. Sen aslında ondan öğrenmedim. O bir tane arkadaşı varmış. Kanalın adı Pembe Kedi'ymiş. Abone olun dediler. Ben de bir zahmet abone olayım dedim. Ben sıkıldığım zaman izlerim. Neyse can verirler. Şöyle yapalım. Ulan dur. Burada sınırsız lav var değil mi? Kaçla kaçla. Elmas. Vallahi elmas. Bir tane kötü oldu. Altın elmas zannettim ya. Evet. Arkadaşlar şurada bir lav gölü var değil mi? Sınırsız lav. Lavı yakıt olarak kullanabiliyoruz. Sınırsız lav bug'ı. Sınırsız yakıt bug'ı. Diyebiliriz buna. Lavlar da bayağı bir etkisini gösteriyor yani. Bayağı kullanışlı. Yalnız oyunun ses filan mekaniklerini bir de bayağı sevdim ben. Ses bayağı iyi çıkıyor. Güzel, bunlar ben kullanırım.
Yalnız ya kutulara koyduğum lafta hiçbir zaman sönmüyor. Çok güzel. Abi niye kırdın? Demirler orada ne güzel pişiyordu diye soracak olursa birazcık izleyici modundan faydalar var. Burası dünyanın sonuymuş. Ben bir elmas son bir yere gideyim. Sonraki bölümde oradan başlarım. Evet, bunun sonraki bölümlerini de çekeceğim. Elmas var burada. Adam akıllı yer yok burada. Neyse o zaman ben dışarı çıkayım. Bu kadar kasılmak yeter. Değil mi? Nereye geldik lan? Neyse burada video bitireyim. Ben adam akıllı bir yer bulup sonraki bölümü orada çekerim. Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın ve bay bay.